Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bugün Balıkesir Manyas bizler Darıca köyümüze geldik. Manyas'a sadece 13 kilometre mesafedeyiz. 482 metrekare arsamız satılıktır. Çok güzel köylerden bir tanesi, yaklaşık 400-450 hanenin yaşadığı düzenli köylerden bir tanesindeyiz. Ve çarşı merkezde bizim satılık arsamız. Köy meydanını paylaşacağım sizlere, drone görüntülerimizi paylaşacağım. Aynı zamanda yaz kış açık güzel büyük bir de marketimiz var. Yollarımız kaldırım gördüğünüz üzere. Arsamız şuradan başlıyor. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Dümdüz bir arsa. Hiçbir meyil yok. Hemen hemen çarşı içerisi gibi düşünebilirsiniz. Tabii burada dilerseniz şimdi şöyle bahsetmek istiyorum. Arsanın arka kısmından 5 metre. Ön tarafından, yol tarafından 5 metre çekeceksiniz. Yanlardan da sizler aynı zamanda 3'er metre çekeceksiniz. Şöyle etrafı göstermeye devam edeyim sizlere. Evet, şöyle gelelim. Evet, etrafta şöyle evlerimiz var. Tek katlı ya da çift katlı. Çok güzel düzenli bir köy bu arada. Karşıda seracılık yapmışlar. Evet, komşumuz da burada. Meydanda bir cami var. Camiye sınır bizim arsamız. Hemen merkezde. Köy merkezindeyiz. %42 kat imar vardı. Zaten şuradaki katlı evleri görüyorsunuz. Ağaçları görüyorsunuz. Ağaçlar hemen arsanın girişinde. Hemen hemen kare şeklinde yerimiz. Sizlere gösterdiğim gibi şöyle paylaşmaya devam edeyim. Evet, köy meydanımızda göstereceğim sizlere. Güzel modern köylerden bir tanesi. Genellikle macirler ve manavlar yaşıyormuş bu köyde. Onu belirtmek istiyorum sizlere. Yollarımız kaldırım, asfalt. Bizler asfalt, ana asfalttan geldik. Manyas'a sadece 13 kilometre mesafedeyiz. Bu şekilde. Evet, meydanda vardır köyümüzde. Yollarımız da bu şekildedir değerli takipçilerimiz. Ve değerli takipçilerimiz, 482 metrekareden oluşan arsamızın hemen giriş kısmında böyle yetişmiş ağaçlarımız var. Dümdüz bir arsadır, sizlere paylaştım. Köy meydanında göstereceğim. Drone görüntülerimizi göstereceğim. Darıca mahallemizdeyiz, köyümüzdeyiz. Manyas'a en yakın 13 kilometre sadece mesafede bir yerdeyiz. Fiyatımız açıklama kısmında. Cüzi bir pazarlık olacaktır. Biz fiyatlarımızı üzerine hiçbir zaman koymuyoruz ama pazarlığımız yine mal sahibiyle istenirse yapılacaktır.
Açıklama kısmında paylaşacağım. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda köy meydanını sizlerle paylaşmak istedim. Böyle çok düzenli bir köyümüz. İki tane büyük kahve var. Hatta üç tane olduğunu söylediler. Bir tane de marketimiz var bizim bu köyde. Türk bayrağının olduğu yer hem kahve hem yanında market var. Darıca Köyü muhtarlığı var zaten. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde yolumuz çok düzgündür. Manyas'a sadece 13 kilometre mesafedeyiz. Yollarımı da paylaşmak istedim sizlere. Asfalt yoldur. Büyük köylerden, güzel köylerden bir tanesidir. Evet, yerimiz bu şekildedir.